Herkese merhabalar. Güncel transfer haberleriyle karşınızdayım. Bugün gündemi ve son gelişmeleri sizlerle paylaşacağım. Keyifli seyirler. Başarısız bir sezonun ardından transferlere hızlı başlayan Real Madrid forvet bölgesine Liverpool'un eski yıldızı Roberto Firmino'yu düşünüyor ve Firmino'yu kadroya almak için sürpriz bir hamle yapma düşüncesindeler. Real Madrid orta sahasına Franco Mastantuono'yu transfer etti. Real Madrid 17 yaşındaki genç orta saha oyuncusu için River Plate'e 45 milyon euro bonservis bedeli ödedi. Arjantin'de genç orta saha oyuncusu büyük bir potansiyel vaat ediyor ve gelecek yıllarda Real Madrid'in yeni yıldızı olacak. El Hilal Angelino transferini hala bitiremedi. El Hilal sol bek bölgesine Theo Hernandez'i transfer etmek istemişti. Ancak Hernandez El Hilal'in teklifine geri dönüş yapmadı. Bunun üzerine El Hilal Angelino'ya transfer teklifi yaptı. El Hilal ile Roma arasında henüz tam bir anlaşma sağlanamadı. El Hilal'in amacı Angelino'yu FIFA Kulüpler Dünya Kupası'na yetiştirmekti. Ancak görünen o ki Angelino transferini FIFA Kulüpler Dünya Kupası transfer döneminde yetiştiremeyecekler. El Hilal'in teklifine cevap bile vermeyen Theo Hernandez Atletico Madrid ile kişisel şartlarda anlaşmaya vardı. Atletico Madrid ile Milan Theo Hernandez'in bonservis ücreti konusunda pazarlıkları devam ediyor. Arsenal uzun bir süredir transfer görüşmesi yaptığı Martin Zubimendi transferini bitirdi. Arsenal Zubimendi için Real Sociedad kulübüne 65 milyon euro bonservis ödemeyi kabul etti. Önümüzdeki birkaç hafta içerisinde Zubimendi resmi sözleşmeyi imzalayacak. Arsenal Leipzig forması giyen Benjamin Šeško'yu transfer etmek için oyuncunun kulübü ile bir süredir görüşmeler yapıyor ve görüşmeler şimdiye kadar hiç olmadığından daha da iyi ilerliyor. Henüz net bir anlaşma yok ancak görüşmeler böyle devam ederse önümüzdeki haftalarda bonservis detayları konuşulmaya başlayacak. Büyük olasılıkla Arsenal'in önümüzdeki sezon santraforu Benjamin Šeško olacak. Sözleşmesi sona erdiği için Real Madrid'den ayrılan Luka Modric Real Madrid'de futbolu bırakmak istiyordu. Ancak Hırvatistan milli takımı ile 2026 Dünya Kupası'nda son kez yer almak için bir yıl daha futbol oynamaya devam edecek. Geçtiğimiz haftalarda Milan 39 yaşındaki yıldız orta saha oyuncusu için 3,5 milyon euro net maaş ve bonuslar içeren 1+1 yıllık sözleşme teklif etti. Milan yeni bir yapılanmaya hazırlanıyor ve bu yeni yapılanma için takıma liderlik yapacak olan Luka Modric'i kadroya dahil etmek istiyor. Barcelona, Espanyol'un kalecisi Joan Garcia transferinde son aşamaya geldi. Katalan ekibi oyuncunun serbest kalma bedeli olan 25 milyon euroyu ödemeyi kabul etti. Ayrıca oyuncu ile de 5 yıllık bir anlaşmaya vardılar. Joan Garcia'nın Barcelona'ya transferi için gerekli resmi imzalar önümüzdeki birkaç gün içerisinde atılacak. Barcelona'nın önümüzdeki sezon kaleci planında ilk 11'de yeni transfer Joan Garcia olacak. Szczesny Barcelona ile 2027 yılına kadar yeni bir sözleşme imzalayacak ve Szczesny de Joan Garcia'nın yedeği olacak. Durumlar böyle olunca Ter Stegen'in geleceği henüz belli değil. Ancak İspanya basınında yapılan haberlere göre Ter Stegen'in Barcelona'da kalmak ve bir numarada kaleci olarak devam etmek istediğini ve bunun için rekabete hazır olduğunu, menajeri dahil olmak üzere Kendisine kim ulaşırsa ulaşsın cevabının net olduğunu, yani kalacağını belirtti. Fenerbahçe'nin Dušan Vlahovic'e 30 milyon euro bonservis bedeli ve oyuncuya yıllık 10 milyon euro maaş teklif ettiği iddia edildi. Vlahovic ile İtalya'dan ve Premier Lig'den bazı takımlar ilgileniyor. Ancak şu anda en iyi teklifi Fenerbahçe yaptı. Ancak Sırbistanlı forvet Süper Lig'de oynamaya sıcak bakmadığı için Fenerbahçe'nin teklifini reddetti. Fenerbahçe geçtiğimiz günlerde Heung-min Son'un durumunu araştırdı. Güney Koreli yıldız artık 32 yaşına geldi ve yüksek düzeyli maaş teklifi yapacak olan bir takıma gitmeye sıcak bakıyor. Bu anlamda kendisine Benzema'nın formasını giydiği Suudi Arabistan kulübü El Ittihad'dan transfer teklifi geldiği İngiliz basını tarafından iddia edildi. Yapılan haberde ise Heung-min Son'a yıllık 25 milyon euro net maaş kazanacağı 4 yıllık sözleşme teklifi edildi. El Hilal'in 5. teklifini de reddeden Victor Osimhen Avrupa'dan teklif bekliyor. Osimhen'in El Hilal'in teklifini bir kez daha reddetmesinden dolayı Galatasaray Osimhen ile görüşmelere devam edecek. El Hilal'den sonra Osimhen'e en büyük maaş teklifi yapan Galatasaray ve Avrupa kulüpleri Osimhen'in Napoli'de kazandığı yıllık 12 milyon euro maaşın bile Osimhen için fazla olduğunu düşünüyorlar. Portekiz basınında yapılan haberlere göre Galatasaray ve Beşiktaş Simon Banza'nın bonservisini almak istiyor. Bu sezon Trabzonspor forması ile tüm kulvarlarda 34 kez ilk 11 oynadı ve 22 gol 6 asist ile 28 gole doğrudan katkı verdi. Üstelik bu skor katkılarını Trabzonspor'un bu seneki başarısız performansı ile yaptı. Braga kulübü Simon Banza için pazarlıkları 15 milyon eurodan açmaya hazır. Beşiktaş Bright Osayi Samuel'i transfer etmek istiyor. Osayi Samuel'e yapılan teklifler arasında en iyi teklifi yapan Beşiktaş. Osayi İngiltere'den beklediği teklifleri alamazsa Beşiktaş'ın teklifini kabul edecek. Cristiano Ronaldo geleceğiyle ilgili kararı verdi. Ronaldo Uluslar Ligi'nde şampiyon oldukları maçın ardından verdiği röportajda El Nassr ile yeni sözleşme imzalayacağını belirtti. Bugünkü transfer haberleri videomuzun sonuna geldik. Videoların devamı için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.